Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan ee, bu da tavuk videomuz olacak. Güvercin videolarımızı bitirdik bu hafta. Güzel bir takipçi abimiz rica etti. Tavukları da çeker misin diye. Tabii ki çekerim. Böyle bir tek bölüm halinde çekeceğim arkadaşlar. Yani bakalım, isteyen olursa çoğunlukta ee, tavuk pazarı olarak da ekleyeceğim arkadaşlar kanalımıza. Bilginiz olsun. Ee, iyi seyirler olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Onlar e, yedi yüz elli ile bin lira arası abi. yedi yüz elli bin.
Bunlara diyor arkadaşlar.
İki tane, orada iki tane köy tavuğu var. Onları
yedi yüz elli ile bin lira arası.
şey yaparım sana. Bunlar var. iki yüz lira. O diğer taraf mı? Onlar horoz abi. Ördek. Yeşilbaş. Oo gel buraya gel. Aşağı in abi. Sen yeter ki yeşilbaş iste. Ah.
Bunlar da yumurtaları.
Sen yaban mı istiyorsun, Pekin ördeği mi istiyorsun? Hani gene dolu mu?
Evet arkadaşlar, ilk defa çekiyoruz. Tavuk, horoz pazarı da var. Güvercin pazarının yanında. Biraz ilerisinde muhabbet kuşu, kanarya, onlar var arkadaşlar. Abi senin mi bunlar? Ne istiyorsun abi fiyatların?
Tavukla birlikte bin lira.
Hı hı.
Şu bin iki yüz lira.
Bu da bin iki yüz lira.
Bunun geçen sene bir maçı var. Bu daha altı aylık yavru.
He, anladım. <laughs> Ay maşallah. Bunların da tane yetmiş beş lira arkadaşlar.
Abinin fiyatları tane yetmiş beş lira. Kolay gelsin abi. Bunlar başka bir tezgah. Abi telefonda, bakalım. Fiyatlarını soracağım buranın da.
Vallahi iyi ya, hayvanlar yumurtluyormuş, güzelmiş.
Kötüleri kalmış ya. Evet, en kötüsünü sana ayırdım. üç yüz lira. Belli. Hangisi kötü mesela? yetmiş beş lira. Lan geçen hafta da aldın ya sen. Ha, bunlar son, bitti. Bunlar son, daha bunun devamı da yok.
Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Senin fiyatların nasıl abi?
Tavuklar yetmiş beşten başlıyor, iki yüz elli üç yüze kadar gidiyor.
Orası yetmiş beş, burası mı iki yüz elli?
Aynen.
He.
iki yüz elli üç yüz. Ha, horoz kaldı bir tane üç yüz elli lira.
O da üç yüz elli mi? Orası üç yüz elli diyor arkadaşlar.
Yumurtaya oturuyor bu. O kırk tane.
He. <laughs>
Abi YouTube mu?
Aynen.
Keçiyi de çek abi.
<laughs> Buna, buna ne diyor?
Abone olun.
İspenç mi diyorlar?
Evet abi.
Senin mi bunlar?
Evet abi.
Ne diyorsun bunun fiyatına?
Abi üç yüz.
üç yüz lira değil mi?
Ama bu gerçek benim değil.
Kaçma, gel gel.
Ben yandan kaçmak yok.
üç yüz lira arkadaşlar.
Gel gel şuraya bağla gel.
Sen ne istiyorsun abicim tane fiyatları?
Çifti bin liraya var, bin iki yüz elliye var, bin beş yüze var abi.
Aynen. Bunların kargosu vesairesi falan oluyor değil mi?
Hepsi var abi, gö- gönderim yapıyoruz abi.
Tamam. Numaranı söylemek ister misin?
Sen TikTok çekin, şey çekin abi galiba.
YouTube aynen. Bu hafta ilk defa böyle tavuk horoz şeyini çekeceğim de.
Sem abi ver numaranı abi.
sıfır beş yüz elli üç dört yüz on iki otuz altı seksen sekiz.
Hı hı.
İzmir'de her yere gönderim yapıyorum. Semih Dinçkan, Facebook'tan profilime bakabilirsiniz. Her yere gönderim yapıyorum ben.
Se Semih abinin horozları arkadaşlar.
Oradan da paylaşıyorum. Semih Dinçkan. Ekleyin, yardımcı oluruz.
Sadece İzmir'e mi gönderiyorsun abi?
Ben İzmir'denim.
Hayır abi.
Her yere değil mi?
İzmir'de her yere gönderiyoruz.
Anladım.
Van'a gönderdim, Urfa'ya, Balıkesir, Çanakkale, her yere gönderim yaptım.
İyi yaptın abi.
Neyle beraber abi?
Öyle. Çoğu renk var arkadaşlar.
Buyur abi.
Tavuk istiyorum ben bunlardan.
Abi tek tavuk veremiyorum ne yazık ki. Horozlar sonra çok ötüyor, komşular şikayet ediyor. Takım verelim abi. Bak bunlar takım, böyle takım, siyahlar takım, beyazlar takım abi.
Ey maşallah.
Abi benim eee takımım var zaten de yanında tavuk arıyorum.
Kanalımın anı vallahi.
Tavuk ne yazık ki tek veremiyoruz abi ya. Ha tek versek bile pahalıya geliyor abi. Horoz çünkü tek başına ucuza satıldığı için. İkisinin arasında daha hesaplı geliyor.
Abi kargo yapıyor arkadaşlar.
Abi tek tavuk yedi yüz elli lira, çifti bin lira var, bin beş yüz lira var.
İsteyen, dileyen olursa
Beğendiği tavuğu da yedi yüz elliden veririm abi. O şekilde yaparım.
arayabilir.
Güzel.
Türkiye'nin her yerine de gönderim yapıyormuş. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Vallahi Facebook'a yazman lazım abi. Sende ne var cins olarak?
Maşallah.
Beş parmak kar yağdı.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, çek.
Kaç para olur kardeşim?
beş yüz dedim abi.
Dedim zaten de olacağı o mu?
Aynen.
beş yüz lira istiyor arkadaşlar.
Vermiyorlar zaten. Ya da
Kral burada.
O bana kalsın abi. O bana kalsın.
Siyahlar senin mi abicim?
Siyahlı benim değil, abinin abi.
He, fiyatlarını bilmiyorsun değil mi?
Abi benim bildiğim bin beş yüz istiyor.
bin beş yüz.
Evet. YouTube kanalım abi senin.
Denizli, Denizli mi oluyor bu?
Abi bunlar eee at ağzı böyle bir şey söylüyorlar abi.
He.
YouTube mu abi senin?
Ha, YouTube. Cem Duvar.
Cem Duvar.
Aynen.
Takip ederiz seni abi.
Eyvallah. İlk defa başladım bu hafta da tavuklara. Normalde güvercin çekiyorum ben de.
He, normalde sen görücüler mi çekiyorsun abi?
Aynen, aynen.
Ben seni takip ediyorum abi.
Eyvallah, sağ olasın. Kıramayacağım bir takipçim, güzel bir abimiz istedi de.
He.
Bakalım.
Tavukların fiyatı değişiyor ya abi.
Ee.
Zaten tek horoza bin beş yüz diyor abi.
Ha, tek istiyor değil mi?
Evet abi.
Tanesini anladım.
Çünkü bunlar cinsi çok pahalı abi.
Anladım.
Ne dedin cinsine?
Bunlar şey, Astrop mu öyle bir şey?
Astro. Ha.
Cem abi kuşlar bitti, tavuk bölümüne mi geçtin?
<laughs> Aynen abi.
Muhabbetlere doğru da gideceğim mi?
E, Yok abi, onlara gitmeyeceğim. Onu çeken var. Ben öyle dedi.
Bunlar neydi? Astrop muydu ya?
Arkadaş da öyle dedi.
Ben de eski tavukçulardanım.
He. Sende de maşallah yok yok ha. <laughs>
Ne kadar bu mankenler?
Bu arada bin beş yüz de değil arkadaşlar. iki bin beş
Sen vermeyeyim diye fazla çekiyor. Alacak adam.
iki bin beş yüz arkadaşlar. bin beş yüz değilmiş bu arada. Az önce konuştuğum arkadaş bin beş yüz demişti ama benim de değil demişti. Onlara bin beş yüz dedi arkadaşlar. Maşallah her şeyin fiyatı da uçmuş arkadaşlar. Satan abiye bir lafımız yok. Fiyatlarla alakalı. Evet, tavuk pazarı da bu şekilde arkadaşlar. Ortalama bir fiyat almaya çalıştım.
Bunlardan takım var mı?
Yine video başında da söylediğim gibi deneme yapıyoruz.
Böyle olacak.
Yani talep olursa neden olmasın, sizin için çekerim arkadaşlar.
Bak bunları söylemiyorum beyefendi. İkisi de böyle olacak, erkek dişi. Olmuyor mu? Siyah olanından var mı?
Görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.